Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Süreç içerisinde yapılan duyuruları güncel olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ve artan vakalardan kaynaklı olarak eğitimde farklı açıklamalar yapılmaktadır arkadaşlar. Yapılan açıklamaya göre bazı üniversitelerde yapılacak yüz yüze sınavlar online'a çevrilmiştir. Ve bu durum şu anda Türkiye için geçerli değildir. Amerika ve Kanada'da geçerli olacaktır. Yüz yüze olacak sınavlar online olarak gerçekleştirilecektir. Süreç içerisinde hem ulusal hem de uluslararası anlamda yapılan eğitim alanındaki açıklamaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umuyorum ki sizler üniversitelerinizden ve okumuş olduğunuz bölümlerden memnunsunuzdur. Olumlu olumsuz yorumlarınızı ifade ederek konu hakkında bizlere bilgi verebilirsiniz. Çünkü süreç içerisinde okuduğunuz üniversiteyi tercih edecek olan arkadaşlarımız olabilir. Yapacağınız yorumlar bu yönde belirleyici olacaktır. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.